Ro-ghul oynayacağız. Evet. Ro-ghul. Eskiden birkaç gün önce bu oyunun videosunu çekmeye çalıştım da çekemedim. Bugünlük hedefim Kenk 3'ü açmak, bir de Kenk 1'i açmak. Ken 3, Kenk 1. Bunları hedefliyorum. Çünkü Kenk 1 çok işime yarayacak. Ya bu Godzilla var ya. Gel kasma yerimize. Ya İnşallah bir daha bir hile çıkmaz ya. Ya şu eseri hiç sevmiyorum ya. Ya arada biz kaymıyoruz ya. Bir şey de yap. Neyse. Aga bu oyundaki tüm kodlar bildiğin hiçbir işe yaramıyor ya. Yarısını yazdım, hiçbir olmadı ya. Neyse yarın YouTube'dan bakarım. Birazdan da bakarım bir. Hallederiz onu. Bugün şansım yaver. Ya öf. Ben ne anladım bu işten? Ya kesme. Allah'ın cezası, kesme kesme. Allah Allah. Allah cezası. Godzilla senin. Ha. İşte bu yüzden sevmiyorum ya. Ana başlayacağım ama. Bir video bile çektirmiyorlar ya. İlla VIP server'ını alacaksın, oynayacaksın. Robux'um yok ki. Abartıyorsunuz ha siz de. Hatta bu kasılma oyunu. Her şeyde Robux istiyorlar gayrı. Zevk salak saçma şeyler koyuyorlar. Allah Allah. Ya yeter lan, bir bırak beni, bir sal sal. Ana!
Oo, Eyatola var. Yemin ediyorum bana küfür ettirecekler ya. Küfür etmemeye çalışıyorum. İnatla bana küfür ettirecekler ya. Arada bir kodlara bakayım millet. Millet chat'e şeyler yazıyorlar ya, kodları hepsini chatten gördüm. Hiçbir işe yaramadılar ya. Üf. Tamam kestik alalım bir. Ya geçen bir hileyle karşılaştım. Ya! Dünyanın en gıcık hilesi ya. Bak. Mesela adam öldürüyorsun, onun şeyini çal. Bunu öldürdün. Adam belirlemiş rotayı. Geliyor habire bu o yerde çalıyor ya. Boş boşuna kasılıyorum ya bildiğin. Arkadaşım ne güzel kod vermişti. Enayi gibi gittim şuradan bir kavune aldım. Gitti hepsi ya. Oyun ne saçma ya. Ana. VIP server bile paralı ya. Her şeyi paraya döküyorum ben. Geç şuraya hemen. Tamam şuradan keselim onu. Ya kaçma işte, kaçma. Her türlü öleceksin ya ana. En olduğum şey ya. Ya sen de bir git ana. Güçsüz güçsüzsün. Geliyorum bana sataşıyor. Aha. Bu da ileriye atmaz. Ben savaşırken atar ya. Ya bak saldırmaya zaten gıcığım. Yemin ediyorum bak. Ha. Ya sen de bir git ya öyle. Ya al işte şuradan, ne olacak? Alt tarafı duvar var ya. Sen ne?
Gel şuraya bir senin. Oyun senin ben var. Gel. Gel sen de gel. Hayır. Aha şimdi sizinle içinizden geçtim. Aha. Aldık mı? Tam 11 olmuş. Bunlar çekeyim de yükseleyim bari. Ya şu King bir açayım yeter ya. Hem adamın savaş modu var hem de hız modu var ya. İstediğin yere hıp hızlı gidebiliyorsun ya. Adamda bir combo var. Onunla tek atıyorum bildiğin millete. Ya benim de canım çok az ki hemen öldürebiliyorlar. İki saniye şundan başında bıraksam öleceğim eminim. Ya öl lan sen ne? Bir gıdımlık canın kalıyor. Hiza hiza. Puh! Allah. Ya al işte şuradan. Ben aldım. Ben ver. Alo gel. Gel. Kaç kaç kaç. Kaçma işte ya. En küçük şey bu ya. Öleceksin her türlü öleceksin. Bak sağ zaten sinirliyim. Git lan. Bas şuna. Ne küçük şeymiş ya. Speed'im de yetmiyor. Sizin yapacağınız oyunun ben ta... Allah Allah. Sinir edip edip duruyor ya. La bir sal. La başlayacağım ama ha. Niye geriye atıyorsun? Niye? İhtiyacım mı var geriye? İhtiyacım var. Allah Allah. Sinirlendiriyor bu oyunda ya. Sürekli de vererek. Allah. Allah'ım şunu tek atam. Herkes alalım lan. Ya ondan istiyorum da alamıyorum. Para yetmiyor. Sen de gel.
İnşallah şu solda hiç kimse yoktur. Lan ne oldu sağlığıma bak. Bak hiç kimseye zararım yok. Kendi halimden kasılmaya çalışayım. Bırak da bir kasılayım yeminle. Allah. Hop. Bam. Ya ben niye hiç yetişemiyorum ya? Eskiden ne güzel yetişiyordum. Ne oldu bir anda? Kalkanaya basmaya gerek yok zaten abi. İki vuruş zaten ölürler her türlü. Ya şu hayatları hiç... İşte bu özelliği bu yüzden sevmiyorum ya. Hayatları hiç sevmiyorum ya. Boş boşuna zaman harcıyorum yemin ediyorum ya. Geliyorlar öldürüyorlar. Öldürdün ne olacak? Allah çıktı ya. Dur başlayalım. Oh! Ya adamın bir canı kalıyor. Ölmüyor. Ne çıkışı yapayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya ne yapacağım yani? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi hayırlı yolculuk.